Merhaba arkadaşlar. Kendimizi tanıtma amacıyla soru cevap serisi adı altında bir video serimiz vardı. Haftada 5 soruya cevap vererek hem kendimizi tanıtarak hem Amazon'u anlatarak böyle eğlenceli video serisi yapıyorduk. Bu hafta yine aynı video serisiyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım.
Satış yaptığınız ülkeye taşınmayı düşünüyor musunuz?
Satış yaptığım ülkeye taşınmayı düşünüyor muyum? Şimdi düşününce bizim satış yaptığımız ülke Amerika. Amerika'ya biz Private Label FBA yapıyoruz. FBA ne demek? Fulfillment by Amazon. Yani biz ürünü Türkiye'de oturduğumuz halde ürünü Amerika'ya gönderiyoruz. Gönderdikten sonra siparişi, sipariş karşılaması, iadesi, götürmesi, getirmesini müşteriyle kısacası Amazon ilgileniyor. Ama bu yolla bir yere kadar büyüyebiliyoruz. Hani sürekli ilk 100'e, ilk 150'lerde ya da ilk 70-80'lere girebiliriz bu yolla. Ama iş bir yerden sonra tıkanmaya başlıyor herhangi bir işte. İşi daha da ileriye götürmek için diyelim ki ilk 40'lara, ilk 30'lara girmek istedik. Girdik diyelim uzaktan oturduğumuz halde. Ama orada kalıcı olmak için farklı operasyonlar yapmak gerek. İşte o zaman kalıcı bir şekilde gitmek olmasa bile belirli süreler içerisinde gidip gelmek gerekecek. Çünkü orada farklı operasyonlar oluyor işte. Özellikle FBM kısmı olabilir. Ya da Amazon'un FBA, bu nakliyecilik, depoculuk imkanını kullanarak farklı kanallarda satış yapmak olabilir. İşte multi-channel satış diyoruz. Shopify, Walmart, Wayfair gibi farklı kanallarda satış yapmak isteyebiliriz. Bunu uzaktan denedik. İşte orada bize bu servisi, bu hizmeti veren kuruluşlar vardı, şirketler vardı ama ya çok maliyetli oldu ya da çok etkisiz oldu. Bunu kendimiz yapmak istediğimiz zaman gitmeye tabii ki düşünebiliriz. Ama onun haricinde gitmeye gerek yok. İşi belirli bir yere kadar getirdikten sonra iş zaten kendini hissettirecektir. Yani artık uzaktan buraya kadar, daha da ileriye gitmek istersen artık o ülkeye gidip müşterileri tanıyıp, ortamı tanıyıp ona göre rakipler ne yapıyorsa ona göre sen de farklı hareket yapman gerekecek diye iş zaten bunu bize söyleyecektir. O zaman gitmeyi düşünebiliriz.
Sattığınız ürünleri nerede ürettiriyorsunuz?
Sattığımız ürünleri iki ülkede ürettiriyoruz. Birincisi Türkiye, ikincisi Çin. Türkiye'de ürettirdiğimiz ürünler halılar, işte Gaziantep'te çıkıyor. Diğer ürünler Bursa'dan ya Denizli'den çıkıyor. Çünkü genelde ağırlıklı olarak ev tekstili satan üreticilerimizle çalışıyoruz. İkinci ülke dediğim gibi Çin.
Amazon işine günde kaç saatinizi ayırıyorsunuz?
Amazon işine günde kaç saatimizi ayırıyoruz? Belirli bir saat aralığı yok ama her an her şeye hazır olmak lazım Amazon işinde. Özellikle FBM yapıyorsak müşteriden gelecek olan herhangi bir soruya hemen cevap vermek lazım. Özellikle şikayetse.
Onun haricinde şimdi bu biraz da yanlış anlaşılan bir şey. Her dakika Amazon'un işte ekranın başında durman lazım da yanlış bir şey. Günde yarım saat, bir saat bakarsın yeter da yanlış bir şey. Çünkü genelde Amazon'da iş yaparken Amazon'un ekranına başına geçtikten sonra yapman gereken işin büyük çoğunluğu reklamlarla uğraşmak diye anlatılır. Bu yanlış bir şey. Asıl rahat bırakılması gereken alan reklamlardır. 15 gün, 20 gün, hatta ayda bir bakılması lazım. Doğru bir şekilde reklamları ayarladıktan sonra takip ederek 3 hafta, 4 haftaya kadar dokunmadan, paniklemeden reklamları yönettikten sonra zaten iş olacaktır. Asıl bakılması gereken taraf başka taraf. Özellikle stok yönetimi, nakit yönetimi. Hangi stoklar tükeniyor, hangi stoklar satılmıyor, hangi varyasyonları eritmemiz lazım. İşte yaklaşan promosyon var mı, deals haftalarımız var mı? Ya da Amazon'un dışında neler yapabiliriz? Yani farklı operasyonları düşünmemiz lazım. Bu yüzden özellikle Amazon'da bu ekran başında otururken mesela sen bakıyorsun genelde hangi varyasyon bize zarar ettirmiş, hangi varyasyon bize kar ettirmiş. Ya da hangi varyasyonlar bizim mağazamıza zarar veriyor. Hangisini tamamen çıkartmamız lazım. Ya da rakiplere bakarak hangi varyasyonlar, hangi renkleri, işte hangi ebattaki ürünleri biz de ekleyebiliriz. Yani inovatif düşünmek lazım. O yönden her gün bakmamız gereken yerlere bakarsak her gün 2 saat, 3 saat bakıyoruz. Bazen hiç bakmıyoruz. Yani biraz bu göreceli bir soru cevap oldu. Ama Amazon'da aktif satış yapanlar şu anda ne demek istediğimi anlamıştır. Değil mi?
Okay. Çocuklarınıza bu işi tavsiye eder misiniz?
Çocuklarıma tabii ki tavsiye ederim. Çünkü yani dini öğretilerde de anlatılır. Kazancın onda 9'u, bereketin onda 9'u ticarettedir diye. Günümüzün ticareti nedir? E-ticaret. Günümüzün en büyük e-ticaret alanı da Amazon. Şu anda Amazon'u ben tavsiye ederim ama onun haricinde kendileri başka meslek seçerek, başka alan seçerek orada uzmanlaşmak isterlerse ona da bir şey diyemem ama şu anda benim zaten bu işi yaptığımı biliyorlar. Yaşları biraz küçük ama merak ederlerse, öğrenmek isterlerse tabii ki öğretirim. Sana öğrettiğim gibi.
Pes etmeyi düşündüğünüz zamanlar oldu mu?
Amazon tarafından bakılırsa pes etmeyi düşündüğüm anlar oldu. Hani bazen yanlış işte olduğumu düşündüğüm anlar da oldu. Hani bu iş gerçekten işe yarar mı yoksa böyle bir fake bir alan mı? Herkesin yanlış anlattığı ama gerçekte hiçbir şeyin olmadığı bir alan mı dediğim zamanlar oldu. Deyip de pes ettiğim zamanlar da oldu eskiden. Ama o pes ettikten sonra çok büyük pişmanlık duydum. Şu anda da öyle fikire kapıldığımda o pişmanlığımı hatırlıyorum.
Ve bir daha pişman olmamak için elimden ne gerekirse yapmaya çalışıyorum. Yani genelde bir şey olmuyorsa, sürekli terslikler oluyorsa onun arkasından daha büyük bir ödülün geleceğine inanarak çalışmaya devam ediyoruz. Yani öyle düşünmek istiyorum her zaman. Bu yüzden bırakmamak lazım, pes etmemek lazım. Ne Amazon'da ne başka işte. Çünkü eninde sonunda hiçbir emek karşılıksız kalmaz. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Umarım sorulara verdiğimiz cevaplar hoşunuza gitmiştir. Bunun dışında bizim hakkımızda merak ettiğiniz sorular varsa soruları aşağıda bırakabilirsiniz. Biz de haftalık böyle videolarda o sorulara cevap vererek hem kendimizi hem Amazon'u anlatmaya devam edeceğiz. Herkese bol satışlar.